Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cetr. Ve bugün bir hardcore serisine başlayacağız. Umarım düzgün bir şekilde oynayabiliriz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir yerde mi doğdum cidden ya? Evet, birazcık şanssız. Birazcık şüpheli. Arkadaşlar bu arada lütfen destek olun çünkü yani yeni bir YouTuber'ım. Yani bu bile ilk video. Bu arada ilk defa gördüğünüz için beni hiç iyi tanımazsınız. Bende her türlü yetenekten var Minecraft'taki. PvP desen var, maden desen var, redstone desen var, build desen var, farm desen var, komut desen var. Hele kısacası her şey var. Baba. Speedrun da var biraz ama çok fazla yok. Yani gidip de hiç speedrun yapmamışımdır. Sadece oyuna hızlı başlarım. Çok oyalanmadan. Bizim ekip bayağı büyük ama işte şu sıralar ekip dağılmaya başladı. Ben de artık YouTube'a başlayayım dedim. Bu kadar yeter herhalde artık. Bir tane arttı ya.
1.21.11 çıkmış. Geçenlerde. Biz mızrakları hep snapshot olarak oynuyorduk. Şimdi artık tam sürüm olarak oynayabiliyoruz. Ha bu arada Bedwars da çekerim ben. Şeker kamışı lazım olacak ileride. Neden mi? Çünkü ha şimdi oyuna yeni başladık ama Elytra aldığımız zaman, oyunu bitirdiğimiz zaman lazım olacak. Havai fişek yapmak için. Neyse öldürelim artık, gidelim gezelim. Vazgeçtim, burada daha yemek var. Şurada bir tane de koyun var. Şurada da var. Üzgünüm velet. Oğlum ne zamandan beri burada köy var lan? Bana neden söylenmedi bu? Demirci var mı? Yok. Ama bir golem var. Onu da yerim. Sen de lazım olacağım bana. Ne satıyorsun? Ben bunu alırım. Ben bu arada şu anki zaman için değil de daha çok ileriki zamanlar için hazırlıklar yapıyorum. Yani şeker kamışı, kürsü, kitaplık falan. Yani ondan anlarsınız zaten. Bakayım, ha yok, burası lütsüz. Maden etme ocağı.
Bir tane daha maden ocağı. Saman balyaları var. Onlara en son uğrayacağım. Burada bu kadar yemeği de boşuna kazmışız. Daha yeni başladık. Envanterimiz hemen de doldu ha. Tamamdır. Yataklarda mesela köylü farmı, raid farmı, dragon kesme falan onlar için. Bu da raid farmı için. Ben hep önden hazırlık yapan birisiyim. Yavaş mı yavaş? Tamam. Ondan sonra dur. Tamam, buradan öldürebilirim. Buradan öldürebilirim. Ah, şurada. Öne çıkarsam hemen. Tamam. Lan nereye gidiyorsun? Yok, aşağı gidecektim. Eve kaldık ya. 3 blok aşağı gidince maliyetsiz bir şekilde golem kesebilirdik. Burada 5 tane demir çıktı, güzel. Tek seferlik olduğu için tahtadan yapıyorum.
Kedi. Başka saman balyanız yok. Konuşamıyorum, dilim dönüyor. Başka saman balyanız yok mu oğlum sizin? Fakirler. Ha? Ha. Ya yeter eşek ya. Üşengeçlik de son nokta anasını. Envanterim hızlı doldu. Akşam oldu. Bugün bu gece buradayız. Tamamdır, uyudum. Tövbe estağfurullah. Uzak dur benden. Çapıç. Biraz daha kamış alayım, gideyim. Eşek buldum, eşek. Ben bir yere ev yapalım. Başlangıç evi. Çünkü neden olmasın? Tamam hadi bak, bu hardcore 100 gün değil ama olsun yani. Şimdilik hemen ende gitmeyeceğim. Ende korumadır sette gideceğim. <laughs> Ya da dur. Hadi. Baltam kırılacak ya. Bayağı büyük bir şey yapmayı düşünmüyorum. Ama ileriki zamanlar için de kasmam lazım olduğu için. Tamamdır. Şimdi nereye kurulalım? Burada yapmayı istediğim iki şey var. Tamamdır. İstediklerimden birisi buydu. Şimdi böyle sahil kıyısına güzelinden bir evimiz yapalım. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, tamam. Ya da böyle yapmayalım, böyle yapmayalım. Bu arada mızraklar o kadar OP değil. O yüzden yapmadım. Ama aslında bir tanecik demirden yapsak güzel olur. Mızraklar bu şekilde. 5 blok uzaktan vurabiliyor. Bir de sağ tıka basılı tutarak şarjlanabiliyor. Malzemesi ne kadar kötüyse o kadar uzun süre bu şekilde durmadan tutabiliyoruz. Bir yerden sonra da zaten bak yamulmaya ve elimizden kaymaya başlıyor. Envanterimde yer kalmamış ya. Bir tane daha. Tamamdır. Başka alacağım bu var. Bunlar var. O kadar. Tamam. Şimdi. Ha dur, bir tane de yatak alayım. Bir tane de kürek. Ben niye kenarları kırıyorum ki ya?
Tamam, ben onları çubuk yaptım, ben de diyorum nerede? Tamam, şimdi sıkıntı yok. Of, tam yetti. Orada eğer oyun kasıyorsa bunun sebebi tamamen OBS'ten kaynaklı. Çünkü benim OBS'im nedense birazcık tuhaf. Neden ben de bilmiyorum.
Tamamdır. İlk öncelikle burada bir uyuyalım. Sonrasında şöyle bir iksir tezgahı. Maden üretimi ocakları şurada normal fırın koyacağım. Tamam, bana lazım olacak kadarını aldım. Aa dur. Çalışma masasını almadım. Bir de sen kimsin ya? Bir tane de çakmak yapalım ha. Yeter ya. Ah hele şükür.
Şimdi keşfe çıkacağım ama ilk öncelikle buranın konumunu almam lazım. Göster bakayım. Bu ne oğlum? Tam ekran almış. Bir daha, bir daha, bu ne? Tamamdır. Evin konumunu kaydettik. Yeterli bence artık. Şimdi artık keşfe gidebiliriz. Bir maden bulursak güzel olur. Bu arada Nautilus diye bir mob geldi. Onu da evcilleştirmeyi düşünüyorum. Ama öncelikle birazcık kirpi balığına ihtiyacım var. Onu da nereden bulacağım bilmiyorum.
Aa, batık var. Aa, portal. Portal burada, batık orada. Ne? Şurada da okyanus tapınağı var. Bu ne? Bu ne biçim seed oğlum? Kapıyı bıraktım değil mi ben? Evet. Kesin saçma sapan bir şey çıkacaktı. Hop. Tamam. Neyse. O gemiye de sonra bakarız. Bugünlük bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.